Arkadaşlar merhaba herkese. Şimdi bir tane hediye çarkımız var. Biz kendimiz yaptık. Hediye çarkındaki renklere göre balonlar da aldık. Balonların içinde sürpriz hediyeler var. Şimdi çevireceğiz. Hangi renk gelirse o balonu patlatacağız. İçinden neler çıkacak acaba? Çevirelim mi babacığım?
Açıyorum.
Tamam, o zaman ben çeviriyorum senin yerine. Bakalım hangi renk gelecek.
Bana ben de ona patlatırım.
Tamam, bakalım hangi renk gelecek, hangi renk gelecek, hangi renk gelecek.
Ona da Bunu da patlat.
Hangi renk geldi babacığım? Dur bakalım. Mor geldi. Moru patlatalım babacığım. Aa, mavi geldi. Maviyi patlatalım. Bakalım ne çıkacak içinden. Aa, bir tane ayıcıklı çikolata çıktı. <laughs> Dur. Yavaş yavaş bir daha çevireceğiz. Bekle babacığım. Bunu buraya koyalım o zaman. Bir tane ayıcıklı çikolata kazandık. Şimdi hangi renk gelecek acaba? Bir daha çevirdik. Sen de bu tarafa gel babacığım. Bakalım hangi renk gelecek, hangi renk gelecek?
Aa, kırmızı geldi.
Turuncu geldi. Turuncunun içinde ne var? Bu renk turuncu. Aa, bunun içinden şekerler çıktı. <laughs> 1, 2, 3, 4 tane. Bunları da buraya koyalım. Gel bakalım babacığım. Sen bu tarafa geçiyorsun babacığım. Gel. Gel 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 gel. Sen buraya geçiyorsun. Sen de çevirmek ister misin? O zaman ben çeviriyorum senin yerine.
Ben de
Bir tane daha çevirdik. Tamam.
Yine.
Tamam babacığım.
Yine.
Bekliyorsun, bekliyorsun. Bekliyorsun, bekliyorsun. Yeşilde durdu. Yeşilin içinden ne çıkacak acaba? Bunun içinde de bir şey var. Ses geliyor. Patlat bakayım babacığım. Patlatamadım. Buradan patlat bakayım. Aa, bunun içinde ne var ya? Çikolata çıktı. Şekerli çikolata. Bunu da buraya koyuyoruz. Bakalım neler kazanacağız başka. Bir saniye bekliyorsun babacığım. Bakalım bakalım ne çıkacak acaba? Hangi renk gelecek babacığım?
Yeşil gelecek. Kırmızı olan gelecek.
Kırmızı gelebilir. Kırmızı geldi. Kırmızı bu. Burada bunu patlatalım şimdi. Aa, bunun içinden ne çıktı? Ozmo Bonibon çıktı babacığım.
Yine bundan.
Bekliyorsun şimdi. Bunu da buraya koyduk. Kazandık bunlar arkadaşlar. Başka ne çıkacak acaba? Tekrar bir daha çeviriyoruz bunu. Hangi renk gelecek? 3 tane balonumuz kaldı. Bir tane beyaz, mor.
Yeşil geldi.
Hayır, dokunmuyorsun. Bir daha çevireceğiz o zaman. Bakalım ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek.
Kırmızı geldi.
Dönüyor, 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 dönüyor. Sarıda kaldı bu kez de. Sarının içinde ne çıkacak? Dur, <laughs> o değil.
Buna da.
Sarı burada babacığım. Sarının içinden ne çıkacak? Patlatalım bakalım.
Aa, bunun içinden de sürpriz Toy Box oyuncak kutusu çıktı.
Şimdi bunda.
Bekle bakalım, iki tane kaldı.
Şimdi bunda.
Bunu da buraya koyuyoruz.
Şimdi bunda.
Bekliyorsun babacığım.
Şimdi bunda.
Onun hangisini de açalım? Bunu da açalım. Beyazı bunu da açalım, tamam mı? Beyaz rengimiz yokmuş. Bir tane daha çeviriyoruz. Bakalım bakalım, mor ve beyaz kaldı. Buradan da mor gelecek mi acaba? Mavi geldi. Biz maviyi patlatmıştık. Bir daha çevireceğiz.
Yine.
Tamam, bir tane daha çevireceğiz babacığım. Bakalım gelecek mi? Mor gelebilecek mi acaba?
Bu kırmızı gelir.
Çek elini, çek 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 çek. Bu kez de morda kaldı.
Kırmızı gel.
Moru patlatacağız arkadaşlar.
Bu ne?
Hayır, bu mor babacığım. Morun içinde ne var acaba? Bir şeyler görebiliyorum ama. Aa, bunun içinde de şemsiye çikolata çıkmış ya.
Şimdi bunda.
Bir saniye, bir tane kaldı. Bunu da kazandık. Bunu da koyduk arkadaşlar buraya.
Şimdi bu.
Bunu da çeviriyoruz. Son kez çevireceğiz. Bir tane beyaz kaldı değil mi babacığım?
Şimdi beyaz kaldı.
Kahverengi gelirse onu patlatacağız. Gelmedi.
Kahverengi geldi.
Bir daha çevirelim.
<laughs> Nasıl patlattı gitti?
<laughs> Patlattık gitti babacığım ya.
Nasıl kasını attı?
Yine beyaz gelmedi. Kahverengiye gelirse beyazı patlatacağız. Son kez çeviriyorum. Dur bekle babacığım, bekle.
Şimdi bu.
Dönüyor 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 dönüyor. Kahverengi de gelecek mi acaba? Evet, durdu.
Daha
Bunu da patlatalım bakalım ne varmış içinde.
Bana ne?
Patlat bakalım. Ama bunun içinden de Toy Box oyuncak kutusu çıktı.
Yine dönecek.
Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz? Bay bay yap bakayım bir.
<laughs>